Amanın, amanın. Oy. Korkun lan bak, beni fazla şey yapmayın ha. Uğraştırmayın. Amanın, ağaca geldik. Gir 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 altına, gir altına, gir altına. Çok güzel. Herkese merhaba, Topsakallı Oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün G T A beş hikaye modunda yepyeni bir bölüm çekeceğiz. Fazla sözü uzatmadan sen like atarken hemen videoya geçiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu Salomon Richards, Michael'ın hayranı olduğu bir yönetmen. Ee, Devon mıydı o? Devon mıydı? Divide miydi? Neydi o lavuğun adı? Michael'ı buna yönlendirdi. Bunun sıkıntısını çözsün diye.
Hey, Solomon, I'm just doing that thing.
Salomon. O işi halletmeye gidiyorum.
Good, good. Now, I realized in my excitement, I forgot some details.
Şimdi fark telaştan birkaç detayı unutmuşum.
Yeah, it seemed obvious. You want this Pelosi guy clipped.
Susturulmasını mı istiyorsun?
No, God, no. Is that an option?
Hayır.
No, no, no. Bad idea, bad idea. No clipping anyone.
Bu kötü bir fikir.
Just teach him some manners.
Öldürmeyeceksin, sadece biraz terbiye öğret.
He's also in my director's ear as well, if you'd believe it.
Yönetmenimin de aklını çelmiş.
So teach this punk a lesson and move.
Ha, bu rahatsız oldu elemanın
I'll see what I can do. They all gonna be at the club?
I'm told it isn't a club so much as a rat pit.
kulağını çekeceğiz muhtemelen.
Lawyer to sign the contracts.
Kontratları imzalamak için onları avukatına götürecek.
So if he hears there's someone from the studio coming, he'll get him out fast.
Eğer stüdyodan birinin geldiğini duyarsa onları daha hızlı dışarı çıkarıp sessiz halledeceğim dedi.
All right. I'll go in quiet. I'll see you on the set, boss.
Sette görüşürüz patron dedi. Yani gürültü yapma diyor. Buradan geldiğini anlamasınlar diyor. Ona göre gir. Bizi ters, ters köşeye yatırabilir diyor arkadaşlar. Hey lan dur. Oğlum yol vereceksin mi vermeyeceksin mi? Hey Allah'ım ya. La bir araba kullandırtmadınız insana ya. Dön. Bak motorlu.
Hey, you selfish prick!
Motorlu. Abi uzaklık da iki kilometreymiş ya. Lan niye bu kadar uzak yapıyorlar bu şeyleri anlamıyorum ya. Şu Los Santos'u da var ya arkadaşlar. Geceleri de ayrı bir seviyorum ya. Hava karardığı zaman. Şu ışıklar, manzara beni acayip cezbediyor. Buradan mı? Buradan evet. Bir de yolu karıştırmayalım da. Bir dünya yol gitmeyelim. Evet, bir kilometreden az kaldı varacağımız yere. Buradan ey lan ne yapıyorsun Michael? Michael ne yaptın Michael? Gideceğiz, elemanın kulağını çekeceğiz. Öldürmeyeceğiz onu. Ama sessiz bir şekilde yapacağız. Nasıl yapacaksak artık onu da bilmiyorum. Gidince oyun bizi yönlendirir. Bir işaret yok. Ama şuraya bırakalım arabayı. Bu lavuk bize mi geliyor? Lan lavuk dedik kadını da ya. Rocco'yu alarma geçirmeden helikopter pistine git. Gidelim bakalım abi. Şuradan geçip önce şu sarı noktaya gideceğiz.
Better have a fat envelope for public works.
Bu aşağıdan mı çıkacağız yukarı yoksa o merdiveni çıkmamız lazım mı ya? Yo tamam. Buradan da var çıkış.
Buradan da çıktık mı tamam mı oluyor? Yukarıda biri var yalnız. Onu ne yaparız? Ha, geldik helikopter pistine.
Day trip's over, gentlemen. You're going back to set.
Club ain't open, Snowbird.
Ne oldu lan? Aşağıya düştük.
Who's this jackass? Hey, you!
Oh, turns out these guys are in love with their contract.
Neyse ölmedik arkadaşlar.
So they'll be going back to the set with me.
Yani benimle seti geri dönüyorlar.
Can you believe this fucking clown?
Bu palyaçoya inanabiliyor musun?
No! This guy's all mine!
Hayır, bu adam benim. Döveceğiz mi bunu? Amanın lan, dayak yiyeceğiz.
There's a real physicality to him.
Haydi Michael, haydi Michael, göster kendini. Tekmele Michael, tekmele.
All right, Spray Tan. We're gonna make a new deal. You leave my people alone, and I don't toss you off this roof.
Yeni bir anlaşma yapacağız. Adamlarımı yalnız bırak. Ve ben seni bu çatıdan aşağıya atmak falan filan dedi galiba.
All right, yeah. Okay? Sure, man, sure.
All right.
Pekala.
Let's get back to the lot.
Film stüdyosuna geri dönüyoruz. Heh, helikopter kullanacağız şimdi bile. Hey Allah'ım yarabbim, hiç de sevmem helikopter kullanmayı ya.
I don't know who you think you are.
Look, you can bully him, but you can't bully talent, buddy. We are not shooting until I get a new deal.
Bak ona zarar verirsin fakat bir yeteneğe asla zarar veremezsin.
Can't bully talent? Just watch.
İyiymiş.
You're gonna be a good boy when I'm done. I don't know who you think you are. Just jumped up studio security?
Milton ve Anton'u köprülerin altından ve binaların yakınından yüksek hızla uçurarak korkut.
I ain't security. I'm Solomon's assistant.
Olur, korkutalım. Haydi bakalım. Köprülerin altından geçecekmişiz.
I don't know how this is meant to change my opinion on the picture. It doesn't inspire me.
Hoppa. Mantıklı ol.
This is not how you negotiate.
Amanın çarpacağız, çarpıyoruz.
Can I just say I was just in this for the promise of strong drugs?
Korkutalım derken
Well, I've got a feeling you might want to reconsider as well.
nasıl korkutsak ki bunları ya? Şu köprünün altından geçirelim mi şunları? Şu köprü nasıl?
Not for me.
Şöyle alçaktan uçuralım birazcık helikopteri.
It'll be okay.
Hoppa. Öldürürüm lan sizi. <laughs> İn aşağıya. Şurada mesela bir köprü var. Şunun altından geçirelim.
Wouldn't it just be easier to give me the deal I'm looking for?
Bana aradan arasından daha kolay olmaz mıydı? Amanın! Amanın!
Stop working for Solomon.
Oy!
Become my assistant. You actually hit that!
Köprüde kaldık. <laughs> Oğlum nasıl çıkacağız buradan şimdi? Çıkabiliyor muyuz yukarıya? Yok abi, mümkün değil ya.
You're gonna be a good boy when I'm done.
Nerede o köprü? Köprüyü getirin bana.
I don't know who you think you are.
Köprülerin altından ve binaların yakınından geçerek diyor. Köprülerin altından. Mutlaka bir köprünün altından geçmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa görevin tamamlanacağını pek zannetmiyorum. Şöyle binalara alçak alçak gidelim. Şöyle.
Your Vinewood career just ended before it began, buddy.
Korkun lan bak, beni fazla şey yapmayın ha. Uğraştırmayın. Hemen ağaca geldik.
Artist to artist.
Oy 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 oy.
Can I just say I was just strong drugs?
Nerede ha? Benim köprü şurada.
I don't want
Şu köprünün altından geçmem lazım.
off the show entirely. Well, I've got a feeling you might want to
Gir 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 altına, gir altına, gir altına. Çok güzel.
Don't fly anymore.
Amanın.
You meant to go over them.
ellinin biri. elli tane köprüden mi geçeceğiz? Yok artık. Hiç zannetmiyorum. Sizi işe geri götürelim dediğine göre korkuttuk galiba bunları. Şu tarafta indireceğimiz yer. Ama oraya da nasıl indireceğiz işte.
You're apologizing. And you will always, appreciate the opportunity.
İneceğimiz yere geldik. Şurada nasıl indiririz bunu şimdi?
Now, where This thing down?
Şöyle çevirelim.
When Devin Weston came to do a studio visit, he used the empty All right, then we'll do the same.
Yer nerede? Yer şurası. Aynen. Şuraya indireceğiz ama dur bakalım. Nasıl olacak o iş?
Setting it down.
Dön şöyle, dön. Hoppa. Şimdi in aşağıya abi. İn aşağıya, in aşağıya. Yapma, yapma. Gir şuraya ya. Gir şuraya. Süper ya, işte bu ya. Oh be. Uuu, dünya varmış arkadaşlar. Solomon'un ofisine git. Hadi gidelim.
Solomon's office. Come on.
Geliyor mu bunlar? Geliyor.
Ha ha! What a wonderful surprise.
Ha, Solomon geldi. Ne güzel bir sürpriz.
Anton, my boy.
Anton oğlum.
You're an artist, I know that. And this story is the best kind of art.
Biliyorum sen sanatçısın ve bu hikayede sanatın en iyi türlerinden biridir.
A simplistic, cliche-ridden pile of dross that you will turn into magic. Get a grip. I love you.
Seni seviyorum dedi. Lan bu herifin neyini seveceksin ya?
So Solomon, Milton here has a little something he wants to say to you.
He, aktör bu galiba.
Say it.
Ah, I, I just, just want to say that I'm sorry for any misunderstanding, sir.
Ben sadece söylemek istiyorum ki herhangi bir yanlış anlaşılma olduysa özür dilerim efendim.
And I, I appreciate all the opportunities that, that, that you've given me.
Ve ben minnettarım. <laughs>
Of course, of course.
Elbette, elbette.
Michael, what can I say? You're a natural. I love you.
Doğuştan yeteneklisin.
You're too kind.
Seni seviyorum.
No, no, I mean it.
Çok naziksin.
I don't mean to presume, but would it be okay if I gave you a shout?
<laughs> Haddimi aşmak zaman senden bir yardım istesem olur mu?
This shoot seems cursed for some reason or another.
Lan bu ne? Tanıştık iki tane şey istedin ya.
I need an associate Producer?
Bir yardımcı yapımcıya ihtiyacım var.
I'd love that.
Bunu zevkle yaparım.
We'll talk soon. I gotta go.
Yakında konuşuruz. Şimdi gitmeliyim.
Oh, hell yeah.
Michael'a da bak lan, çocuk gibi seviniyor. <laughs> İşte bu. Bas bakalım. Bu ne ya? Yolun ortasında parlıyor. Hop. Ay, aferin.
Light the fuck out, will ya?
Çok pardon. Şuradan geçelim. Divine miydi? Neydi bu? Bir şeydi ya bu adam. Randevunuzu oluşturdum dedi bir asistan ama gidince öğreneceğiz. Bu arada arkadaşlar helikopter görevi ve uçak görevleri hakikaten çok zor ya. Yani bütün görevler tamam ama şey bayağı zorluyor helikopter görevi. Yani ben iki üç kereden önce şey yapamıyorum, görevi bitiremiyorum yani şahsen. Tabi aranızda birde bir yapan vardır. Hemen helikopter görevini hemen tamamlayan vardır ama ben maalesef yapamıyorum. Çok zor geliyor. Aman dur. Of. Kötü vurduk. Küfretme lan. İt oğlu it. Geçelim şöyle. Buradan mı döneceğiz? Buradan döneceğiz. Gel abi. Gel abi. Otoparka mı sokuyor bizi? Aynen. Ha, bu az önceki lavuk değil mi bizi şeye gönderen? Richard Salomon'a gönderen. Ha, Frank'le şey de burada. Trevor manyağı da burada.
What's going on? You're gonna dress up as traffic cops and you're gonna rob two trust fund kids that I know and dislike intensely.
Trafik polisi gibi bilmem ne iki tane araba çalacaksınız ki ben bunu gerçekten sevmiyorum.
Why?
We can get a good price for the vehicles in Asia.
Neden? Araçları Asya'da bir iyi bir paraya satacağız falan filan diyor
Look, complete the work, you'll all be well paid.
You're late, sugar tits.
galiba.
Yep. <sighs> So what's going on?
Geç kaldın şişko.
Oh, <laughs> oh, you finally get to realize your childhood dream and dress up as a cop.
Ne yapıyoruz? Sonunda çocukluk hayalin gerçek olacak.
Mister Weston's research team suggests the two boys like to ride on the Senora Freeway.
Polis gibi giyineceksin. <laughs>
Sounds manageable.
Hey, you two get going.
Ooh, let's go, T.
T'nin hareketlere bak.
Dog, I don't know if this shit is for me, homie.
Hey Allah'ım yarabbim ya.
My life's already way the fuck out of control.
Tam bir pislik ya.
All right, look. I'm a Darwinist, brother, all right? Some prosper and some struggle. Now, are you out of your goddamn mind? This is your lucky break.
Bazen başarılı olursun, bazen çabalarsın. İşte sana şans.
Choose. Now, are you gonna do this, or have you simply found your level in life?
Seçim yap. Bu işi yapacak mısın? Yoksa hayattaki yerin burası mı sence?
I guess we'll find out.
Yeah, I guess we will, homie.
Sanırım bir karar vereceğim. Evet arkadaşlar. Bu e, Divine mıdır? E, neyse artık bunun adı. Neyin nesiyse bu arkadaş. Franklin, Trevor ve Michael'ı kullanmaya çalışacak anladığım kadarıyla bunlara görevler vererek. Fakat biz şöyle yapalım. Bu bölüm burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşene kadar herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Topsakallı hangi saatte izliyorsanız.